Tamam tuttum çok güzel.
Düştü.
Tamam hazır. E, bilediğim hazır.
Ölmüyorum ben.
Ayağım Kurset Kronos süperli.
Kür.
on kaldım, on kaldım, on kaldım. Hazır, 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 hazır. Tor attım, tor attım, tor attım, tor attım. Sap verdim içine.
Tor attım, dur atlayın.
Sap verdim, sap verdim. Hazır bilediğimi tut. Digagal. Digagal süperli. seksene dur atlayın. Bilediğim süperli mübarek. Digagal'a vur, Digagal'a vur.
Digagal nasıl kaçıyor bu çocuk ya? Gel hele.
Öldü.
Öldü.
Geldim abi. Çok güzel. Kafamda bandoz var. Malisi bak. Bahtiyar vuruyor.
Nerede?
Neredeler? Peregrini'ye kaçtı abi.
Ara yine Ice'la.
Gelin mübarek.
Çektiği yerde bir daha Ice'la. Bak e, Quest'e doğru çekti kanka. Gör Magen'i.
Tamam gördüm abi. Gördüm Magen'i.
Çektim seni ön aldım D B'yi.
Geldim mübarek. Geldim geldim. Geldim.
Gökhan aldım. Yakınsın.
Gelin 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 gelin.
Quest var mı? Yok. Demek ki buraya alıp. Lo, Lauren Lauren sağda kanka.
Gördüm mübarek. Gördüm gördüm gördüm. seksen serbest Muhammed abi. Malis atmaya çalışacağım. Atamadım abi. Çok özür dilerim. Kaçtı. Arkada bandoz var abi. Bilediğim. Bilediğim Malisi. Bilediğim Malisi. Kaçtı mı? Abi Peregrini'ye vurun abi. Vur vur vur. Torlu abi. Torlu torlu. Kaçtı. Kurset Kronos var. Kronos var. Kronos var. Önde de çok uzak abi ya.
Ben şey söylüyordum da yarım kaldı. Kaçarken benden terse kaçarsanız T P ederim. Baktım bana doğru koşuyorsunuz, T P etmiyorum arkadaşlar.
Evet.
Öyle diyorsun.
Mage kardeşimizin maşallah var bu arada.
Evet. Eline sağlık.
Teşekkürler.
Gunner Bump hangi çarda oynuyor Berk?
Matik'te.
Rating'e girmiş.
Müsait olursa mi T P?
Ha, Gunner Bump Tether'de diye hatırlıyordum da ben. Press çarı.
Yok yok öyle değil. Öyle değil.
Hakan aldım.
Recan Reis'le falan oynuyor ya.
Gene benle.
Ha, tamam kanka.
Ö- Önümüzde kimse yok.
Kardo şu an Quest'lerde var P K. Başka yerde olmaz ya.
Tamam abi Quest.
Ha, gel buradalar buradalar Sofim.
Tamam, gördüm abi. Muhammed abi Sensi'ye Malis attım. Süperli. Oynayın Sensi'ye. mister Wrong var. Ee, bak helal N P nasıl geliyor var ya. Bilediğim oyna.
Kür.
Aldım on K ben. on kaldım.
Aldım bıraktım.
Çok kalabalıklar beyler. Dikkatli oynamamız lazım. Subside attım. Subside attım. İçimiz o. Herkes gelsin.
Arkan.
Dikkatli oynasın. Bilediğim Pires hazır. Ayağım Raimi.
Aldım mı?
Raimi. Raimi. Raimi diye böyle Sofi. Raimi'yi bırakma. Raimi'de Malisa var. Raimi'de Malisa var. Aldım Fabio son kanı. Bıraktım. Toplan aldım Sofi.
Aldım Rayme'yi.
Toplan aldım ben mübarek. Rahat oynayın. Tor attım Allah'ın izniyle. Tor attım. Tor attım. Eko bas attım. Eko'dan sonra bilediğim hazır.
Aldım onu.
Seko'yu üç iki bir. Seko'yu tut. Seko'yu bırakma. Seko'da D B var. Seko'da Malisa var. Seko'yu bırakma Sofi. Seko'yu bırakma. Kafasına tor attım. Not Eko bas. C C Teklon kan aldım mübarek. Aldıktan sonra hazırlan. Pile, bilediğim küçük Pires. Küçük Pires'i bırakma. Küçük Pires Malisa öldü. O çok güzel. Solda kalan hazır. Bilediğime var Malis'te. Bahtiyar ölme.
Bahtiyar.
Tam mister Bronco D B attım Sofi. seksen. Vur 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 vur. Ölsün torlu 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 mübarek. Haydi haydi güzel N P. Kaçtı o bilediğim hazır. Bilediğim bak. Sensin sensin Malis'i. Saplı için. İçin saplı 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 hazır. Yürü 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 yürü. Sensiye vur. Çok güzel N P.
<laughs> Bu Sofim Price'ı şu an bana ne sövüyordur var ya.
mister Bronco'da vurdum Allah'ın izniyle. Abi yalnız seni görüyorum var ya, çok iyisin ya. İzliyorum hala. Bu iki sene önce var ya başladım. Aynı yemin ediyorum süpersin.
Adam el kaldıramadı ya.
Sen varken C C oynatmıyorum abi. Zaten oynayamıyor. <laughs> Anladın mı? Öldü, öldürmekten ziyade D B ile Magi oynatıyorum ya da Atakar oynatıyorum. N P geliyor en azından. Bak dört buçuk K N P kalmış. Allah bereket versin. Rabbim gözünüzü doyursun. Karnınız her zaman doyar. Gel böyle.
Amin.
Devam ettim.
Siz oyalanın, ben çekeceğim salacağım.
Tamam abi.
Evet, Lauren. Bunun partisi vardı. İnşallah toplar bunu kaçıyor ama.
İnşallah.
Devam et devam et sen Atakarları çek.
Tamam abi, devam ettim. Yok ben dedim info vermeyeyim, belki şey olur, toplar güzel N P gelir de.
Oğlum iki ekip gerçekten phase mi oldu? Nereden baktınız ya?
Bandok var. Aa burada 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 buradalar mübarek.
Attım kürünü ben.
Tamam. Abi Peregrini'ye süper attım. Kaçtı. Şu içine gelen bak ayağım Kronos D B Malis. E, bu şeyde kaldı. Tamam olsun.
Abi E'ye basıp kaçıyor mageler ya. Toplasa oynayacağız da. Evet burası çok güzel. Bak önümüz. Sol.
Demedim, özür dilerim.
Gel Sofi.
Geldim abi. Benim hatam, özür dilerim. Önümüz güzel evet arkadaşlar. Çok kalabalıklar. Ama kalabalık değil, inananlar kazanır. Hazır. Sabattım, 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 sabattım. Hazır. Belediye pres hazır. Allah dostları. Kuleden sonra belediye prese koş. Belediye prese bel arkada.
Attım kür.
Aldım on K ben. on kaldım, on kaldım. seksene doğru atlamayı unutmayın.
seksen de attım.
Belediye presi bırakmayın. Belediye presi bırakma. İmanla vur, imanla vur, imanla vur. Bana on kal.
Geldi o kadar.
Tamam alırsın sen, güveniyorum sana. Hazır belediye bırakma Sofi. Belediye pres arkada kaldı. Tormenti var, tormenti var. Ondan sonra ileride magesi kaldı belediye. Belediye mageye koş Sofi. Belediye mageye belediye Sofi. Onu da kesin iş bitsin Allah'ın izniyle. Hiç uzatmayalım. Uzatma, uzatma. Belediye mageye.
Aynen Malis.
Haydi hayırlı olsun. To- hazır hayırlı olsun. Hazır, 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 hazır.
altmış.
Tamam. Belediye de vur. Butman. Butman Malisi Butman. Butman'a vur vur vur.
Kür.
O kaçtı. Belediye Malisi. Fabios kalkma, Fabios kalkma, kalkma, aldım seni kanka. Hazır belediye vur. Belediye D B'li belediye. Abi bak Sindoman, Sindoman, Sindoman D B Malisi Sindoman. Sindoman'a vur. Sofi tor attı, tor attı. Fabios kaç. Bir tur mana bas, aldım onu.
Aldım.
Sabattım, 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 sabattım. Bahtiyar aldım tek noktanı. Bahtiyar aldım, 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 aldım. Şimdi kafama desk ol kanka. Belediye prese koş. mister Brock. Belediye prese süperli. Arkadaşlar sadece belediye oynayalım. Lütfen rica ediyorum. Hazır hazır. Please, please, please. Belediye vur, belediye vur. Çekti, çekti, çekti. İleride, ileride, ileride mübarek. Bak ileride magesi kaldı. Hazır bak.
Aldım onu.
Sırrı, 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 sırrıya koş. üç. Sırrı iki, sırrı D B'li. Sırrı malisi, sırrıyı bırakma, sırrıyı bırakma.
Bak aldım biraz.
Al, aldım bir topla.
Evet.
Dim bölmeyeceksin Allah'ın izniyle. Çok güzel. Hazır sırrıyı bırakmayın en sağda, en sağda. Saat on iki yönüne doğru yürü yürü bilediğim malisi, bilediğim malisi, biliği bırakma, biliği bırakma. Sıkın vurursun var Bahtiyar ölme. Bahtiyar ölme, aldım tek lonkanı. Tek lonkanı aldım bak. Bir tane başka bir linki yok. Sırrının başka bir linki yok. Sırrıya vurun. Sırrıyı bırakmayın Allah'ın izniyle. Bırakma, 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 bırakma. Torment attım Sofi, torment attım. Sırrıyı bırakma.
Bırakma bırakma. Sabattım içine. Sabattım sabattım. Sırrıyı bırakma ölsün. Hazır hazır. Sırrı öldükten sonra sadece D B'sine vur.
Aldım on.
Parti başkanına bak, sırrı kalkacak. Sırrı kalktı. Sırrı solda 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 solda. Sırrı D B'li sırrı malisi sırrıyı bırakma. D B'li sırrı malisi var. Sırrıyı bırakma Sofi bırakma. İmanla vur şuna da alsın. Vur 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 vur. Torlu mübarek korkmayın. Vur vur vur. İmanla vur la vur vur la vur vur ölsün vur ölsün mübarek. Vur ölsün vur vur ölsün vur ölsün vur ölsün bırak. Aldım on on kaldım. Sırrıyı bırakmayın. Sırrıyı bırakma sırrıyı bırakma. Sabattım içine. Sabattım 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 sabattım. Sırrıya torment attım. Sırrıya torment attım. Sırrıya torment attım.
Aldım.
Aldım yok. On kaldım adı hazır. Sırrının D B'sini atıyorum. Sırrı D B'li Sofi sırrı malisi sırrıyı bırakmayın. Sırrıyı bırakma sırrıyı bırakma sırrıyı bırakma. Malisi var malisi var. Bırakma sırrıyı. Sırrıyı bırakma. Ölsün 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 ölsün. Ölecek ölecek ölecek. Patlayacak bu saatten sonra. Tor attım sonra. Parti başkanı Pires. Bak sırrı kalktı. Sırrı D B'li Sofi beni dinle beni dinle beni listen to me listen to me.
Aldım.
Sırrıyı sırrıya vur. İngilizce veriyorum komut bak. Sabattım sırrı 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 sırrı. Sırrıya vur tam sırrı öldü.
On tek.
Parti başkanı parti başkanı parti başkanı parti başkanı.
Geldi kür.
Torlu torlu torlu. Biledim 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 biledim. Birliği bırakma birliği bırakma birliği bırakma birliği bırakma birliği bırakma. D B Malis. Hazır aldım on kan on kan aldım. Birliği bırakma birliği bırakma Sofi birliği bırakmayın birliği bırakmayın. Tamam gel böyle gel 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 nerede? Sırrı nerede? Hazır. Yukarıda yukarıda birliği kes birliği kes birliği kes.
Gel T P gel.
Sırrıyı gördüm sırrıyı gördüm. Hazır sırrı asasar asasar. Arkadaşlar kardeşlerim. Hazır. Hazır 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 hazır, hazır yürü.
Aldım on.
Tamam yürü yürü sırrı hazır. Sırrı arkada bak. Sırrı üç iki hazır sırrı D B'li Sofi. Ölme be unicorn. Sırrıya vur sırrıya vur sırrıya vur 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 vur.
Kür.
Aşağı doğru açacak kendini. Aşağı doğru açacak görüyorum ben. Sonra abi sırrıya vurun. Sırrıya vurun aldım onka aldım onka onka aldım aldım. Bak Dimmi kaç Dimmi kaç yetmiş beş kullan öleceksin. Aldım kureni Dimmi beni dinle aldım onkanı. Sırrıya bırakma. Sırrıya bırakma Sofi sırrıyı bırakma. Sabattım içine sabattım sabattım. Aşağı doğru in.
Aldım on.
Bahtiyar ölme. Bahtiyar ölme be. Bekle tutamadım seni.
Ölmedim ölmedim.
Tamam in aşağı doğru in aşağı doğru in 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 açığa açık. Çok güzel. Sırrıya malis attım. Sırrı malisi şu an. Unicorn vur ona Sofi.
Küreyim.
Allah'ın izniyle. Unicorn'u al Unicorn'u kure aldım bir onka. Unicorn Unicorn'a bir tekli kuresini al, alamadım. Bekle. Dimmi'yi aldım teklon. Dimmi'ye teklon aldım. Bırakma bırak birliği bırakma birliği bırakmayın. Birliği bırakma. Bir kure gelsin Sofi.
Okula koşuyorum.
Ben birliğe malis attım. Birliğe malis attım.
Attım.
Birliğe malis attım. Aldım bir onka. Aldım bir onka mübarek. Aldım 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 aldım. Sırrının kafasına torment attım. Vur. Vur patlasın. Vur patlasın. Vur patlasın Allah'ın izniyle. Vur vur sırrıya vur. Sırrı D B'li sırrı D B'li Unicorn tekli kuleni al, almaya çalış.
T P oynuyorlar ya.
Aldım Unicorn'a teklon. Unicorn'a teklon aldım. Sabattım içine. Sabattım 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 sabattım. Beyler parti başkanı Pires bilediğim bir yanda. Hazır üç iki bir bilediğime bir anda dön. Bilediğim süperli.
Bahtiyar T P yap.
Bilediğim malisi bir anda bilediğime patla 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 çok güzel. Dön şimdi benimle beraber sırrıya. Sırrı neredesin kardeşim? Gel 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 burada ver arıyor. Gel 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 gel. Notik dikkat et Notik. Aferin öyle vur sırrıya sen Sofi. Sırrıyı bırakma sırrıyı bırakma sırrıyı bırakma bırakma bırakma. Notik'e tekli kure aldım. üç bir eser bunlar he. Bilediğime dön. Bilediğime dön. Bilediğimde böyle. Bilediğim bilediğime dön. Bilediğime dön. Bilediğime dön. ikiymiş pardon.
Bir D B'leri var.
Tamam bilediğime koş bilediğime koş. Şimdi dokuz asası döndürüyorum. dokuz asası döndürüyorum. dokuz asası dön hazır.
Kür.
Bilediğim üç iki bir hazır. Bilediğime böyle Sofi bilediğim Malisi bilediğime dön. Bilediğime dön bilediğime dön dön dön. Kure gelsin bilediğime dön.
Çatıdan biraz.
Çok güzel. Patla patla patla. Unicorn vur.
İleri koşuyor.
Bahtiyar.
Kanka elim bende olsun, ben Price'lardayım.
Sabattım sabattım sabattım. Sabattım tamam tamam abi. Al, aldım Yonka aldım Yonka.
Mage.
Unicorn ölmeyeceksin. Aldım Yonka'nı. Aldım Sofi Kureni aldım Sofi Kureni aldım aldım Unicorn. Hazır. Hazır bilediğime devam et. C C ölme C C ölme al Kureni C C Kureni al aldım Yonkan'ı. Sırrıya koş şimdi. Sırrıya koş arkada kaldı. Sırrı hazır. Sırrı D B'li. Hazır Sırrı Malisi koş sırrıya. Koş sırrıya bak kure alacak.
Kür.
Aldım Yonka aldım Notik ölme. Aldım Yonkan'ı. Aldım aldım aldım. Sırrıyı bırakma. Torment attım ona. Torment attım torment attım. Kure gelsin ileride, ileride kure gelsin. Aldım Yonkan'ı. Aldım aldım aldım.
Ben ileri asislara gidiyorum.
Unicorn'a tek tek. Tamam toplan aldım toplan aldım.
Kür atacağım.
Tamam bilediğim mage, bilediğim mage D B'li Sofi. Bildiğim mageyi bırakma, sırrıyı bırakma D B'li. Sırrıyı bırakma, sırrı malisini attım, malisini attım, malisini attım sırrının.
Artık tek aldım, durma Sofi.
Sırrıyı patlatın, sırrıyı patlatın, sırrı çok kaçıyor bak. Hazır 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 sonsuzluğa kaçmaya çalışıyor. Sırrıyı scream vur, scream vur. Notik yakala onu bir screamle. Hazır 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 hazır.
Lere tuttu, lere
D B
Ya
tuttu, lere tuttu.
kimde var?
asas.
Uni Unicorn'a Unicorn'a tekli kur aldım. Unicorn'a tekli kur aldım.
Attım kür.
To toplu aldım şu an Dimi diye.
Bir daha kür.
Dimi sana değmedi. Bilediğim hazır. üç, iki, bir. Bilediğim Mage'nin D B'sini attım Sofi.
Form açtım, duratlayın.
Hazır Bilediğim Mage'ne Billy, Billy'yi yakala, Billy'yi yakala. Malis de var. Malis.
Gelenler duratlasın.
Sadece parti başkanı Pires. Sadece parti başkanı Pires. Allah için benim için vurma. Allah için vur. Tor attım, tor attım, tor attım. Mage kalktı. Sırı, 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 sırı.
Ben tek tek aldım.
Sırı D B'li, sırı Malis. Sırıyı bırakma, sırıyı bırakma, sırıyı bırakma. Oğlum sırıyı bırakma.
Karton aldım.
Sırı Malis'i. Bunlar iki, iki D B'miş bunlar ya. Hazır hazır. Bilediğim, bilediğime dön, bilediğime dön.
Dimmi tek.
Tamam. Bekle bak sağda gelen. Kareli Seli'ye dön, Kareli Seli'ye dön. Kareli Seli'ye dön, Kareli Seli'ye dön. Sırı kalkmasın.
Almon.
Bir bilediğime dön. Allah için vur, benim için vurma. Allah için vur, benim için vurma. Vur, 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 vur. Vur Billy, Allah için vurun. Allah için vur. Benim için vurma kardeşim.
Sera Malisli, Malisli, Birli Malisli.
Lütfen yalvarıyorum. Vur vur vur. Billy'ye vur, Billy'ye vur, Billy'ye vur, Billy'ye vur, Billy'ye vur, Billy'ye vur, Billy'ye vur. Aldım o gaz.
Aldım on.
Hazır hazır. Billy'ye vur, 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 vur. Vur, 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 vur. Hadi şuna da vur, vur, vur mübarek. Çok güzel.
<laughs> Allah için vur.
Gel gel grid var.
Çok iyi.
Gel gel. Grete gel, Grete gel, Grete gel. Grete hazır. Torment attım Sofi.
Ee, Mert Sedat'ın.